Herkese merhaba. Bugün size meyveli yoğurt yapacağız.
Bugün onlara meyveli yoğurt yapacağız değil mi güzel kızım? Tamam, o zaman meyveli yoğurt için malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. Burada bir tane ne var?
Muz.
Muzu kimler çok seviyor?
Makyaj.
Tamam, o zaman bu muzu içine atar mısın bunu? Evet. Burada ne var?
Kayıcı.
Evet. Dur, öyle atmıyoruz. <laughs> Çekirdeğini çıkartıyoruz. Şimdi bunu atabilirsin. Bunu da atabilirsin.
Bunu
Nerede yiyoruz biz kayısıyı?
nerede?
Kimle yiyordun sen kayısıyı?
Şimdi.
Kuşadası'nda. Kimin ağacı vardı kayısı ağacı?
Dedeni.
Evet. Beraber topluyorsunuz değil mi? Tamam, bunu da at.
Bunu yiyoruz. Değil mi yumuşak?
Kızarmış mı kayısılar?
Ne?
Kızarmış mı?
Kızarmış.
Bir tane yiyelim mi?
Ha, yiyoruz.
Ben de yiyeyim. Yoğurdu da ekleyelim mi içine?
Evet.
Bunu ben koyayım mı? Bunu da koyuyorum içerisine. Bir de sen neyi çok seviyorsun?
Ne? Bal.
Bal. O zaman bu balı sen koyabilirsin içine.
Alır.
Bir kaşık da bal koyuyoruz içerisine. Oo.
Akıyor bal.
Alıyor.
<laughs> Şeftaliyi de keseyim o zaman.
Akıyor.
Yarın da şeftali koyalım. Anlaştık mı? Şöyle şeftaliyi de keseyim. Ben mi atayım? Senin elin kirlenmesin.
Olur. Tamam.
Tamam, ben attım. Şimdi bunun kapağını kapatalım mı?
Evet.
Nasıl oldu?
İyi oldu.
Oo, çok güzel görünüyor. Şimdi biz bu tarifi yaparken koyu bir yoğurt kullandık. Niye? Çünkü meyve sulandırıyor yoğurdu, değil mi? Bunlar bizim kaşıklarımız. İstersen içerisine ceviz de ufalayabilirsin. Ya da sen böyle cevizli bir şeyleri batırıp yemeyi seviyorsun ya. Öyle de yapabilirsin. Tamam. Bakalım tadına o zaman. Niye bir... <laughs> Hmm. Çok güzel olmuş bu Arya ya.
Burada da var.
Bana mı yedireceksin hepsini? <laughs> Hmm, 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 hmm.
Giderdi mi?
Çıkartabilirsin. Bizi izleyen herkese teşekkür ederiz. Bence bu tarifi deneyebilirsiniz. Yoğurtlu, şeftalili, muzlu, meyveli ve kayısılı meyveli yoğurt yapmış olduk.
Gidersin mi?
Çıkart babacığım. Çok da güzel oldu. Hoşça kal diyecek misin? O zaman bir hoşça kal de son olarak.
O kadar.
<laughs> El salla. Senin pozun o mu? Evet. Alkış. Arya'ya bir alkış. Çok güzel ya. Ha, selamını. <laughs>
Arya'ya alkışlar.
<laughs>
Ya.